Evet arkadaşlar, şimdi de vişne ağacımızı budayacağız. Vişne çok sürgün veren bir ağaç. Ee, onun için e, ne kadar sert keserseniz o kadar çok sürgün veriyor. Sadece e, vişnede benim yaptığım şey temel kural olan dalların güneş görmesini ve üst üste binen dalları almak. Ee, birbirinin üstüne binen dalları almak. Ağaca e, aşağıya çok sarkan dalları almak. E, çünkü her dal bir meyve deposu. Bunun için kaliteli meyve almak için seyretme işlemi yapacağız vişnede ve araya giden, dikine giden ince dallar alacağız. Bu kadar. Şimdi bakın şu daldan başlayalım. Şu dikine gidiyor. Şunu alıyoruz. Şu diğerine baskı yapıyor. Bu dikine gidiyor. Bunu alıyoruz. Bakın bu dal ters tarafa doğru gidiyor. Bunu alıyoruz. Şu karşı tarafa gidiyor. Bunu alıyoruz. Bu bu dalda işimiz bitti. Fazla fazla kesmeye lüzum yok. Bunların çünkü e, her dal birer meyve deposu vişnede. Şurada bakın tersine gidenleri alıyoruz şöyle. Evet. Şimdi bakın bu dalın üzerine şu baskı yapıyor. Aradan e, gelmiş baskı yapıyor. Güneş görmesini engelleyecek. Şunu şöyle dibinden alıyoruz. Gördüğünüz gibi bu dalda gösterdim. Ee, bunu güneşini engelleyecek. Tersine giden dalları aldık. Bu işlemi bütün dallarda yapıyoruz. Sırayla geziyoruz. Şöyle tersine giden, bakın bu tersine gidiyor. Şu tersine gidiyor. Diğer ağacın, diğer dalın güneşini engelleyecek. Şurada tersine giden arayı karıştıran bir parçayı çıkartıyoruz. Bu tersine gidiyor. Yani birbirinin üstüne basan, dalların güneş görmesini engelleyen, araya gidenleri temizlik yapıyoruz. Uç kesimi, ağacı büyütmek istiyorsanız uç kesimi yapın. Ağacı büyütmek istemiyorsanız uç kesimi yapmayın. Uç kesimi yaparsanız ağaç daha sert büyür. Onun için ben fazla büyümesini istemiyorum. Uç kesimi yapmıyorum. Şu şekilde seyrekleştiriyoruz. Bakın şurada araya gitmiş. Güneş görmesini engelleyecek. Şu var. Şöyle. Gördüğünüz gibi sakinleştiriyoruz ağacı.
Şöyle. Şu aşağıya gidenleri şöyle e, yarım yarım kesiyoruz ki fazla aşağıya sarkmasınlar. Aşağı sarkınca ne oluyor? Çapa yaparken falan e, bize takılıyor ve engel oluyor. Aşağı gidenlerin kesmemizin sebebi bu. Çapa yaparken, şey yaparken bize engel oluyor. Şimdi bu, bu dala bakıyoruz. Bu dalın hemen hemen her şeyini kesmişiz ama bakın şu dalda bunun üstüne gelmiş. Bunun güneşine engelleyecek şu var. Bunu kesiyoruz. Oldukça sakinleştirdik gördüğünüz gibi. Yani vişnede e, çok sürgün verdiği için ufak dal kesimi çok oluyor. Sadece e, güneş görmesini engelleyecek, birbirinin üstüne basan dallar alıyoruz. Birbirine çok yakınlaşmış dallar alıyoruz. Bakın üç tane dal yan yana. Şu aradakini alıyoruz. Sakinleştiriyoruz. Temel maksadımız her zaman budamadaki temel maksadımız dalların bol güneş alması, aradan rüzgar geçmesi. Güneş gördükçe dallar meyveyi iyi verir. Aradan rüzgar geçmesinin sebebi de şu. Ağaç yağmur yağıp ısındığı zaman aradan güneş geçecek ki, rüzgar geçecek ki e, ağaç kuruyacak. Eğer rüzgar geçmeyip de ağaç kurumazsa hastalanabilir. Mantarı hastalık yapar nemden dolayı. O, buna da dikkat edin. Yapacağımız işlem bu. Bakın şimdi e, şu dala geldik. Şu çok fena araya girmiş. Şunları şöyle alıyoruz. Şunu da alıyoruz. Şunu da alıyoruz. Bunda yukarı giden şu var. Birbirini engelleyen. Şurada e, bakın şunun e, güneşini engelleyecek. Bu biraz açalım ağacı. Ağacı da ne kadar açarsanız o kadar iyi meyve verir. Yani ağacı genişletmeye bakacaksınız. Kiraz, vişne bu tip ağaçlar dikine giden ağaçlardır. Açması biraz zordur. Onun için budamayla bu şekilde açmaya çalışıyoruz. Bakın şunlar arada ve dikine gidiyor. Bunlar ağacın, dalın güneş görmesini çok fena engelleyen şeyler. Onun için bunlara dikkat ediyoruz. Bunları alıyoruz, dikine gidenleri ve dalların güneş görmesini engelleyecek olanları alıyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Dediğim gibi vişnede çok ufak sürgünler olur. Fazla uç kesimi yapmıyoruz ama güneş görmesi için de gerekli işlemi yapacağız. Bakın bu yere kadar sarkmış. Bunu şöyle şuradan şöyle kesiyoruz. Bunlar meyve, ileride meyve deposu olacağı için fazla da derinden kesmiyoruz. Sadece bir çapa yaparken bizi engellemesin diyerekten uç kesimi yapıyoruz. O kadar.
Evet, şu şöyle içe gitmiş. Şu şöyle içe gidiyor. Evet. Burada bir karışıklık var bakın. Burası çok karışmış. Gördüğünüz gibi dalların güneş görmesi oldukça zorlaşacak bir durumda. Burayı biraz sakinleştirelim. Şöyle dalların güneş görmesini sağlayalım. Yeter. Bizim amacımız o. Vişne de her bahçede bir tane, bana göre hobi bahçelerinde bir tane olsa yeterli. Bir vişne ağacı bir aileye değil hatta iki aileye bile yetecek bir şekilde veriyor. Onun için ben daha önce de söylediğim gibi takip edenler bilir. Hobi bahçelerinde yaş meyvelerden, yani anında kullanımlık meyvelerden bir tane ağaç yeter. Badem ve ceviz saklanabilir ama bir kiraz, bir elma kolay kolay saklanmıyor. Bir kayısı kolay kolay saklanmıyor. Onun için e, bu konuya dikkat edin. Genelde e, kuru meyveye yönelin derim. Evet, dediğim gibi e, bu şekilde sakinleştiriyoruz. Şöyle keselim. Evet, içe gidenleri, birbirinin güneşini engelleyenleri alıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Tüm e, dallarda tek tek birbirinin üstüne basan, güneşini engelleyenleri alıyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.